Herkese merhaba, ismim Ufuk, 25 yaşındayım. Anne baba duygusal inanç kalıpları eğitiminden çıktık. Şu zamana kadar bize öğretilen kutsal anne baba miti, zehirli pedagoji. Hepimiz farklı yaşlardayız ama nelere maruz kaldık, neler çektik. Doğru bilinen yanlışlar, yanlış bilinen doğrular. Bunlar tekrardan gün yüzüne çıktı. Birçok şey öğrendik bu eğitimde. Yani farkında olduk, gün yüzüne çıktı, adım adım ilerliyoruz, farkında oluyoruz, paylaşımda bulunuyoruz, aksiyona geçiyoruz, böyle böyle ilerliyoruz. Yani burada grup arkadaşlarıma baktığımda hepimiz çok güzel ilerlemeler kat ediyoruz. Bu eğitim de keza buna çok güzel bir çapa oldu. Hem şu zamana kadar yaşadıklarımızı çocuk olarak iyileştirdik, hem de bundan sonrası için anne baba, ebeveyn olmak isteyen bireylere çok güzel, yararlı bir eğitim fayda sağladı. Burada yine kamera karşısında bizi izleyen arkadaş, benim kendi adıma çıkarımlarım ve kazanımlarım bunlar oldu. Sen de buraya gelip destansı bir eğitimden yararlanmak istiyorsan, evlilik teklifi alan <laughs> arkadaşımız, evliliklerini resmileştiren çiftimiz gibi destansı, mutlu, mutluluğumuzu paylaştığımız, yeri geldiğinde acıdan ağladığımız, yeri geldiğinde de mutluluktan ağladığımız anları paylaşmak istiyorsan kural dışına bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederim.